Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ladder diyagramında yazdığımız, kullandığımız değişkenlerin içeriğini görüntüleme, hafıza alanlarının içeriğini görüntüleme işleminin nasıl yapılacağını göreceğiz. Bunun için basit bir program yazalım. M8006 clock bitimizi koyalım. Bir adet de sayıcı koyalım. Anlaşılırlığı arttırmak amacıyla böyle bir program yazıyorum. Sayıcımıza CV0 ismini verelim. Set değer içinde herhangi bir değer girelim. Bir de bu sayıcıyı resetlemek için bir kontak koyalım. Şöyle altına bir network veya satır ekleyebiliriz. Fiziksel bir girişimiz olsun. X0'ı koyalım. Bir de reset bobini alalım. O da C0 olsun. C0'ı resetleyelim. Bir adet C0'dan itibaren. Aynı zamanda bir de sayıcımızın içeriğini istediğimiz bir değere atamak için bir move komutu koyalım. Şöyle ne diyelim buna? 1 olsun ya da 2 değerini atayalım CV0'a, yani bu move aktif ettiğimizde içeriğine 2 atılmış olsun. Örnek herhangi bir amacımız yok. Buna M0 diyelim. Bir tane de dahili kontak koyalım. Dahili rölenin kontağını. Bu kadar olsun programımız. Pardon, şöyle yapalım. Evet. Şimdi bu programımızı yükleyelim PLC'mize. Haberleşme dedi. Şuradan USB'yi seçmemişiz. PLC'mi USB port aracılığıyla bağlayayım. Tekrar yüklüyorum yaptığım programı. Tamam diyorum. Online hata arama run. Burada gelişmeleri gözlemleyebiliyorum. Üzerinden de görüyorum. Ancak istersem birinci yöntem şu sağ alt tarafa gelip izleme listesini al diyebiliyorum ve burada kullandığım tüm kontakları, değişkenleri, hafıza alanlarını buradan gözlemleyebiliyorum gördüğünüz gibi. İstersem olmayan bir burada çıkmayan da buradan sona ekle diyerek istediğim bir hafıza alanını buraya ekleyebiliyorum. Örneğin x2'yi ekle deyip buraya 10 da ekleyebilirim. Hani değiştirmek istersem. Değiştirme işlemini yine üzerine yaz, değer yaz şeklinde sağ tarafına bir değer girerek istediğim bir değeri burada üzerine de yine yazabiliyorum. Evet dediğim anda bakın force işlemi, F harfi force yani zorlama işlemi gerçekleştirdi. X2 kontağını kapatmış oldum. Biliyorsunuz fiziksel kontaklarda kapatma işlemi force komutuyla yapılıyordu. Bunun haricinde bu yöntem bir, yani burada gözlemleyebiliriz. İstediğimizi ekleyebiliriz. Hepsini eklemek zorunda da değiliz. Tümünü silip sadece bir tanesini de ekleyebiliriz. Örneğin CV0'ı ekleyelim.
Sadece onu görmek isteyelim. Burada gördüğünüz gibi değeri görünüyor. Pardon, D0 yaptık galiba. Düzeltiyorum. Silelim. Son ekle diyoruz. CV0. Evet, gördüğünüz gibi buradan içeriğini görüyoruz. Sıfırlamak istersek buradan sıfırlayabileceğimiz gibi yine alttan da sıfırlayabiliyoruz. Buradan istediğimiz bir değeri de yine atayabiliyoruz biliyorsunuz içeriğini. Şimdi gelelim, yöntem 1 buydu. Tümünü izleyebiliyorduk bu şekilde. Ya da istersek bölüm bölüm gruplandırıp o şekilde izleyebiliyoruz. Şurada adres izleme bölümüne gidiyoruz. Bir tabloya isim veriyoruz. Diyelim ki işte yıkama bölümü tablosu olsun. Bir bölümünü şey yapacağız. Bu bölüme öğe ekliyoruz. Diyoruz ki işte bu bölümde C0'ı izlemek istiyorum. Öğe ekliyorum. Diyorum ki CV0'ı izlemek istiyorum. Başka öğe ekleyelim. İşte M8006'yı izlemek istiyorum gibi. Bunları eklediğim anda artık burada bunları gözlemleyebiliyorum. Yani buraya farklı tablolarda ekleyip altına bölüm bölüm gözlemleme imkanı da elde ediyorum. Bu bize nerede gerekli olacaktır? Bu bize program yazarken hata aramada, ayıklamada, programı geliştirmede bu izleme tabloları bize oldukça gerekli oluyor. İşimizi görüyor biliyorsunuz. Bu video o zaman bu kadar olsun. Yine bir sonraki çalışmamızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.